Bu video Casper, Intel ve Teknosa katkılarıyla hazırlanmıştır. Herkese merhaba, Teknosa mağazasındayız. Excalibur dizüstü bilgisayar alışverişi yapacağız. Teknosa mağazalarında Casper veya Excalibur dizüstü bilgisayar almak isteyenler için farklı bir satış deneyimi sunuluyor. Bu videomuzda size bu farklı satış deneyimi nasıl işlediğini anlatacağız. İnsanlar bilgisayar almadan önce araştırmalarını internet ortamında yapmayı tercih ediyor. Ancak ürün satın alma aşamasına gelindiği zaman pek çok kişi tercihini fiziksel mağazaya gelip ürünü oradan almaktan yana kullanıyor. Ancak mağazalarda her zaman aranan özelliklere sahip bilgisayarlar bulunamayabiliyor. Casper ve Teknosa tecrübeli satış danışmanlarının yönlendirmesiyle müşterilere aradıkları bilgisayarı diledikleri şekilde yapılandırma imkanı veriyor. Aynı zamanda deneyimli satış danışmanları ihtiyaçlarınız doğrultusunda size en uygun dizüstü veya masaüstü bilgisayarı oluşturmanızda yardımcı oluyor. Şimdi Casper Teknoloji Danışmanı'nın yanındayız. Kendisinden bu farklı alışveriş deneyiminin nasıl olduğu konusunda bilgi alacağız. Evet Yunus, söz sende.
Hoş geldiniz öncelikle.
Merhaba.
Teknoloji danışmanı olarak ben burada görev yapmaktayım. Teknosa bünyesinde sizin alacağınız herhangi bir Casper bilgisayarında biz burada kişiye özel bir üretim yaparak sizin isteğinize bağlı olarak özelleştirme yapabiliyoruz. Özelleştirmeden kastımız nedir? Siz farklı diğer markalarda herhangi bir ürünü almak istediğiniz zaman Teknosa'nın stoğunda bulunan konfigürasyonları almak durumunda kalıyorsunuz. Fakat Casper özelinde Türkiye'de üretim yaptığımızdan dolayı bir iş günü içerisinde Casper'da üretilip maksimum üç iş günü içerisinde size kargolanabilmektedir. Bu ne demek? Sizin burada beğendiğiniz herhangi bir ürünü Casper kendi üretim servisinde, tesisinde bunu size özel olarak konfigüre edip, size özel olarak üretip belirttiğiniz sevkiyat adresine göndermektedir. Sizler de bu sayede almış olduğunuz ürünü dilediğiniz özellikleri seçerek yararlanabiliyorsunuz. Bu ürünlere nasıl erişebiliyorsunuz? Bir, Teknosa nokta com üzerinden ilgili filtrelemeleri kullanarak talep ettiğiniz ürüne ulaşabiliyorsunuz. Onun dışında bizler buradan teknoloji danışmanlığı olarak tüm Teknosa mağazalarından sizlere uygun ürünü yönlendirerek tercih ettiğinizi, isteğinizi daha doğru bir şekilde belirleyebiliyoruz. Bu bağlamda Casper Teknosa işbirliğiyle böyle bir hizmeti son kullanıcılara, müşterilerine sunmaktadır. Ürünlerimizi dilerseniz Teknosa nokta com üzerinden ilgili filtrelemeleri kullanarak, dilerseniz de mağazadan teknoloji danışmanlarının yönlendirmesiyle sizin istediğiniz ve talep ettiğiniz ürüne doğru bir şekilde ulaşabilirsiniz. Bu bağlamda Casper neleri konfigüre ediyor? Dilerseniz ondan bahsedelim. Casper'ın belirli başlı ürün grupları var. Bunlardan biri şu an görmüş olduğunuz G yedi yüz yetmiş modeli. Mesela buradaki de G dokuz yüz modeli. Bu Excalibur modellerimizden birkaçı. Nirvana'larda da aynı serilerde var. Artı desktop'larda ve all-in-one'larda da bu seçenekler mevcut. Siz burada ürünün barebone'unu, ürüne doğru bir şekilde karar verebilmek için önce barebone'unu zaten seçip ürünü beğeniyoruz.
Akabinde kendi işletim sistemleriyle beraber içerisine biz i üç, i beş, i yedi seçeneklerini koyabilip aynı zamanda onuncu nesil ve on birinci nesilleri de e, konfigüre edebilmekteyiz. İşlemcinin yanında sizin burada RAM, depolama, ekran kartı, e, işletim sistemi, hatta Excalibur'lara özel ekran yenileme hızını dahi seçebiliyorsunuz. Biz burada sizin doğru ürününüzü belirlemek adına, dilerseniz ben sizin nasıl bir ihtiyacınız olduğuna yönelik sizlere soru yönelteyim.
Hı hı.
Onun da akabinde siz de deyin ki bu olur, buna daha uygun oluruz ve doğru optimum ürünümüze karar vermiş oluruz.
Tamamdır.
Şimdi bizim cihazımız G yedi yüz yetmiş.
Hı hı.
Sizler de biraz incelemiştiniz zaten.
Evet.
Bunun akabinde e, içerisine i üç, i beş, i yedi işlemci koyabilmekteyiz. E, şimdi siz daha ağırlıklı anladığım kadarıyla biraz performans, biraz oyun, bunu düşündüğünüz için dilerseniz i yediden devam ediyorum ben.
Evet. Biraz oyun. Evet. Daha mantıklı olur, evet.
E, şu an Casper'da hem on birinci nesil hem onuncu nesil işlemcilerimiz mevcut. i yedide on yetmiş beş işlemcisini kullanmaktayız.
Hı hı.
E, bu bağlamda hız için size de yeterli olacaktır.
Hı hı.
E, i yedi on yetmiş beş işlemciyle devam ediyorum.
Tamam.
İkinci ihtimalimiz RAM. RAM de içe, içerisinde çift slot mevcut. M iki ve SATA olarak slotlarımız mevcut.
Hı hı.
Bu bağlamda siz kendiniz de sonradan yapabilmektesiniz ekstra arttırmak için.
Hı hı.
Fakat şu anda buna ihtiyaç duymadan da e, optimum ürünü belirleyebiliriz. Bu bağlamda iki slot içinde dört, sekiz, on altı ve otuz iki RAM, hatta altmış dört RAM de içerisine takabiliriz ama bunlar tabii kademe kademe hem fiyatı artıyor hem de gereksiz bir ihtiyaç olabilir. Şimdi ağırlıklı gaming ve performans cihazları için biz genelde dört RAM'i tercih etmiyoruz. Hatta çoğunlukla on altı RAM tercih ediliyor. Sizler için de uygunsa on altı RAM'den daha uygun gelebilir.
on altıdan devam etmemiz daha uygun geliyor bana da. Öyle yapalım.
Şimdi e, depolama için burada e, ağırlıklı S S D tercih ediliyor. Fakat artık hem oyunların hem kullandığımız uygulamaların boyutu yüksek olduğundan dolayı e, yanına da daha e, yüksek terabaytta hard diskler de tercih edilebiliyor.
Hı hı.
Bu bağlamda çift slot olmanın da avantajı siz hem hard disk hem S S D ya da tek S S D fark etmez takabilirsiniz.
Hı hı.
Bu bağlamda ortalamada bir terabayt, ne bileyim bir terabayt artı iki yüz kırk gibi e, seçenekleri daha uygun olacağını düşünüyorum.
Evet.
Sizce de uygun olursa.
En az bir terabayt bence de mantıklı görünüyor.
Okey, şeyi yapalım isterseniz. bir terabayt hard diski koyalım.
Tamam.
Hem biraz fiyattan düşsün.
Evet.
Hızdan da kıs kısmamak adına S S D'yi takalım.
Hı hı. Tamam.
Bu da iki yüz kırk takarsak sizin depolamanızı muhtemelen karşılayacaktır.
Öyle yapalım. Evet.
Bu iki yüz kırk dediğim gibi beş yüz olur, bir olur, tercihinize bağlı.
Gayet yeterli olur.
Biz o zaman bir artı iki yüz kırktan devam edelim.
Tamamdır.
bir terabayt hard disk iki yüz kırk S S D ile devam ediyoruz. Üçüncü opsiyon, siz ekran kartını burada tercihe bağlı olarak şey yapabilirsiniz, seçebilirsiniz. Ekran kartı dediğimizde G yedi yüz yetmiş modellerinde bin altı yüz elli G T X ve bin altı yüz elli Ti G T X ekran kartlarına sahip. Ee, burada stoklarımızda şu an mevcut bin altı yüz elli Ti var. Bir tık daha üst performans veren.
Hı hı.
Dilerseniz G yedi yüz yetmiş modeline e, daha performanslı için onu tercih edebiliriz.
Tamam. Evet. Daha güzel olur.
Son bir ihtimal, bu da nedir ki işletim sistemi. İşletim sisteminde son zamanlarda sadece Excalibur cihazlar e, oyun için kullanılmıyor. Ne için kullanılıyor? Ağırlıklı mimarlar ya da performans isteyen müşterilerimiz e, işletim sistemini kendi e, kurumları için aldıkları zamanlarda Windows Home olarak değil de Pro işletim sistemi olarak tercih ediyorlar son zamanlarda.
Evet.
Bu nedir? Siz Windows Pro'yu Microsoft'un kendi sitesinden ya da Microsoft'un kendi yönlendirmelerinden aldığınız vakit çok daha yüksek meblağlara alabiliyorsunuz. Fakat kişiye özel üretimde siz burada ürünü Windows Pro olarak almaya kaldığınız, kalktığınız vakit daha da uygun bir cihaz olabiliyor.
Hı hı.
Fakat bir işletme değilseniz genellikle Home tercih ediliyor burada.
Hı hı.
Ee, anladığım kadarıyla biz Home'dan biraz daha devam edebiliriz.
Evet, Home'dan daha kişisel kullanım için.
Burada ekran yenileme hızı var. G yedi yüz yetmişlerde iki seçenek sunuyoruz. E, altmış ve yüz kırk dört hertz olarak.
Hı hı.
Şu an altmış hertz mevcut stoklarımızda.
Hı hı.
Buradan devam ediyorum.
Tamam.
Ee, şimdi biz sizlerle, ben size soru sordum. Sizin ihtiyaçlarınızı daha net belirledim. Bu bağlamda ortaya bir config çıktı.
Evet.
Başta söylediğim gibi bu config e, diğer markalardan bağımsız olarak sizin oluşturduğunuz bir config ve şimdi biz sizlerle birlikte kasaya gideceğiz.
Hı hı.
Kasadan ödeme yapıldıktan sonra sizin e, belirttiğiniz sevkiyat adresine bu maksimum üç iş gününde, fakat İstanbul'da olursa hemen ertesi günü, hemen aynı günü siparişin saatine bağlı olarak Casper'da üretimi yapılıp size özel bir şekilde adresinize gelecek.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Sizin istediğiniz tüm konfiglerin tüm özellikleri aynı gün içerisinde üretilip sizlere sevkiyatı tamamlanacak. Böylece ürünü ilk açan siz olacaksınız. Mevcuttaki mağazadan alınan herhangi bir stok burada aşağıda durabilir, iki ay bekleyebilir, teşhir olabilir. Bunların hiçbirine girmeyeceksiniz.
Hı hı.
Size özelleştirilmiş kişisel bir ürününüz olacak. Dilerseniz ben burada ilgili işlemleri yapıyorum.
Tamam.
Akabinde ödeme için kasaya geçelim.
Tamamdır. Çok teşekkürler. Yapılandırmamızı tamamladık. Şimdi ödeme noktasındayız.
Evet, tekrardan hoş geldiniz. Seçtiğiniz cihazı adresinize dilerseniz ma- mağazamıza üç iş günü içerisinde teslimat olarak gerçekleştirebiliyoruz. Ee, ödeme şekli konusunda da isterseniz kredi kartı yoluyla veya e, İ N G Bankası ile anlaşmamız var. E, bu şekilde on iki taksite kadar oradan da alabiliyorsunuz. Ve fatura sonuçlandıktan sonra da e, size e-fatura olarak mailinize düşecektir. Hayırlı olsun diliyorum size de.
Sağ olun, teşekkürler. Evet, mağazadaki işlemlerimizi tamamladık. Artık bilgisayarımızın ofisimize gelmesini bekliyoruz.
Teknosa mağazasında yapılandırdığımız ve satın alma işlemini gerçekleştirdiğimiz Intel işlemcili Casper Excalibur G yedi yüz yetmiş dizüstü bilgisayarımız ertesi gün İstanbul Ataşehir'de bulunan ofisimize ulaştı. Oldukça şık bir kutuda gelen bilgisayarın kutusunu açtığımızda Excalibur G yedi yüz yetmiş bizi karşılıyor. Bunun dışında garanti belgesi, kullanma kılavuzu ile güç adaptörü ve kabloları kutu içeriğinin diğer üyeleri arasında yer alıyor. Windows on Home ile yüklü gelen oyun dizüstü bilgisayarımızın kurulumu on dakikadan az bir sürede tamamlanıyor ve bilgisayar kullanıma hazır duruma geliyor. Bu ilk kurulum sırasında arzu ettiğiniz takdirde Microsoft hesabı bilgilerinizi girebilir veya OneDrive ile dosya eş zamanlamayı etkinleştirebilirsiniz. Excalibur G yedi yüz yetmiş bir oyun bilgisayarına yakışır bir tasarımla geliyor. on beş nokta altı inç ekranlı dizüstü bilgisayar, iki nokta bir kilogram ağırlık ve yirmi üç milimetre kalınlıklı gövdesiyle bir oyun bilgisayarı için oldukça iyi bir seviyede bulunuyor. Çantaya rahatlıkla sığıyor ve zahmetsizce taşınıyor. Kapağındaki fırçalanmış görünüm ve Excalibur logosu da şıklık ve sadelik arasında iyi bir denge kuruyor. Dizüstü bilgisayarın mat yüzeyi oyun oynarken daha rahat etmenize yardımcı oluyor. Elimizdeki G yedi yüz yetmiş bin yetmiş beş B beş J sıfır A modeli port seçenekleri bakımından da memnun edici görünüyor. Biri sağa, diğeri sol kenara yerleştirilmiş iki adet A tipi U S B biçiminde U S B üç nokta bir portu var. Bir adet U S B tip C portu da sağ kenarda bulunuyor. Oyun oynarken daha yüksek hızla ve düşük gecikme süreli bağlantı isteyenler için eklenmiş Ethernet portu var. Bunu da sol kenarda görüyoruz. Öte yandan Excalibur G yedi yüz yetmişi fotoğraf ve video düzenleme noktasında elverişli hale getirecek S D kart yuvasını da görmek memnun ediyor. Excalibur G yedi yüz yetmişin sayısal tuş takımı ve tam donanımlı Q klavyesi oyun bilgisayarı havasını başarılı biçimde veren R G B aydınlatmaya sahip. Tuş aralıkları iyi biçimde ayarlanmış. Öte yandan tuş basma mesafesi de geniş. Bu sayede rahatlıkla yazı yazmak veya oyun oynarken kontrolleri gerçekleştirmek mümkün oluyor. Trackpad bilgisayarın boyutuna göre çok büyük tutulmamış. Ancak fare olmadan da kontrol için yeterince hızlı biçimde çalışıyor. on beş nokta altı inç Full H D I P S ekranı iki yüz elli nit ile yeterli parlaklığı sunuyor. Sadece oyun oynarken keyif vermekle kalmıyor. Video izlerken de yüksek bir seyir zevki sağlıyor. Dolby Audio destekli ses sisteminin görsel taraftaki yüksek seviyeyi sesle tamamladığını söyleyelim. Ekranın üstüne yerleştirilmiş yedi yüz yirmi p kamerada hem görüntülü görüşmeler hem de oyun yayınlar için size yeterli olacaktır. Mikrofon da iyi bir kaliteyle bunu destekliyor. Excalibur G yedi yüz yetmiş yapılandırmamız içinde yer alan onuncu nesil Intel Core i yedi on bin yedi yüz elli H işlemci ve buna eşlik eden Nvidia GeForce G T X on altı elli Ti G P U ve on altı gigabayt RAM yüksek bir oyun deneyimi elde etmeyi sağlıyor. Bunun yanında günlük işler ve üretkenlik odaklı çalışmalar için de bu donanım paketi ihtiyaçları karşılıyor. Bu arada on birinci nesil Intel Core işlemcilerle de Casper Excalibur dizüstü ve masaüstü bilgisayarlarınızı yapılandırabilirsiniz. Casper, Intel ve Teknosa tarafından sunulan bu farklı alışveriş deneyimi videoda anlattığımız biçimde işliyor. Siz de Teknosa mağazalarına giderek istediğiniz konfigürasyona sahip Casper Excalibur dizüstü veya masaüstü bilgisayarı kolaylıkla ve güvenle satın alabilirsiniz. Yeni bir videoda tekrar görüşmek üzere, hoşça kalın.